Şimdi bu da bitti son hali. Oo, bakın bir tane böyle sitede çıktı. Alın. Bak bunları biz var ama size bak. Bakın. Aa, peçete çıktı. Şimdi altılar bunlar var. Biraz bunlar açayım. Altısında bunlar varmış. Önce bunlar var. Ben en çok şu yumurtayı istiyorum. Şimdi geçelim. Bakın böyle poşet çıkıyor. Biz içinden şeyler çıkıyor. Ben şunu açayım. Şimdi bundan başlayalım. Acaba ne çıkacak? Oo, tüylü olan bir kurabiye çıktı. Böyle tüylü var. İçinde kurabiye böyle çikolatalı. İkinci paketimiz. Ay. Oo. İçini açılıyor. İçinde bir şey var bunun. Bakın adı. Böyle noodle çıktı ya. Ben bunu biliyorum, gördüm şimdi. Böyle noodle'lar. Gördünüz. İşte böyle noodle'lar var içinde. İçinde böyle iki tane çubuk çıktı. Çok güzel.
Bunu çok istiyordum.
Acaba lütfen yumurta çıkar bundan. Ya! Ama yumurta, yumurta, yumurta. Böyle bir tavşan için böyle fare yiyor mamasını. Bu kadar, bay bay. Güzel çıktı değil mi? Şimdi arıyorum. Durun, bekleyin. Size bir şey göstereceğim. Şimdi böyle slime de çıktı. Acaba hangi renk çıkacak?
Evet.
Bir tane pembe.
Bunlar da bir önceki kutudan çıkanlar.
Evet, bunlar da bir önceki kutudan böyle sabun. Hı.
Ve bu çıktı.
Ve bu slime çıkmış. Sticker'lardı bunu. Sticker'lardı. İki tane. Bir tanesi burada. Evet, ay bütün slime. Bakın böyle bir sticker'lar çıktı. Slime. Ay uçuyor. Böyle şeylerimiz çıktı. Şimdi bay bay.